Sana bu kitabı indirdik ki her şey için ayrıntılı bir açıklayıcı, bir kılavuz yani yol gösterici, bir rahmet, Müslümanlara da bir müjde ol. Yani apaçık olmasının anlamla bir ilişkisi var ya. Hatta tamamen anlamı kastediyor bence. Ya apaçık demek şudur felsefede. A eşittir A. Apaçıktır. Hiçbir şeyden çıkarsanamıyor doğrusu, doğruluğu. Direkt kendisinden menkul. Yani anladın mı? A eşittir A nasıl apaçıksa, hiçbir yerden çıkarsanmaya gerek yoksa Kur'an ayetlerinin de böyle olduğu işte söyleniyor. Aslında Kur'an'ın apaçık olması ve hiçbir yerden çıkarsana, çıkarsanmayacak olması hadisleri saf dışı bırakıyor. Çünkü Kur'an kendi içerisinde apaçık bir kitap olduğunu söylüyorsa hadislere gerek yok.
Cemre'nin anlatmaya çalıştığı şey bizim İslami ilimlerde bedihi kavramına tekabül ediyor. Yani ben sana güneşi gösteriyorum. Güneşin güneş olduğunu kanıtlamaya gerek var mı? Yok. İşte bu bedihi oluyor. Bak yeni bir kavram daha öğrendiniz. Bedihi. Neyse, ayın ay olduğunu ispatlamaya gerek var mı? Ay aydır yani. Veya mealcilerin insan olduğunu kanıtlamaya gerek var mı? Yok. Hepsi insan. Yani bedihi. Peki eğer Kur'an sizin dediğiniz gibi bedihi ise, yani sizin anladığınız gibi, bak sizin anladığınız gibi apaçıksa, peki o zaman ayetlerde peygamber neden Kur'an'ı öğretiyor? Onlara Kur'an'ı öğretiyor diyor. Herkes okuyup anlasaydı peygamberin öğretmesine gerek var mı? Veya bu kitabı, bu zikri sana insanlara açıklayasın diye indirdik. Eğer sizin anladığınız manada bir açıklık varsa açık olan şeyi bir daha niye açıklıyor?